Herkese merhaba. Bugün Ejderhalar Şehri Yanartaş'tayız. Yanında e, antik şehir olarak da Kibele Antik Şehri var. Bugün buraları size gezdireceğiz, göstereceğiz. Bu e, iki bin yirmi bir fiyatıyla buraya çıkmak on iki T L. Yukarıda içecek ve yiyecek herhangi bir şey bulamıyorsunuz ama burada kamp, piknik alanları yapabiliyorlar. Taşlarda istediğiniz şeyleri pişirebilirsiniz. E, taşlar aktif bir şekilde yanıyor. Arkamızda da şu an ateşi görüyorsunuz. E, aşağıdan buraya çıkmak da on beş yirmi dakika arası sürüyor. Gelin hep beraber gezelim.
Yunan mitolojisindeki bir efsaneye göre Efira Kralı Glaukos'un oğlu Hippopones bir av partisinde kardeşi Belarus'u öldürerek Belarus'u yiyen anlamına gelen o dönemlerde Bellerophontes adını alır. Efira'dan sürdürülen Bellerophontes Argos kralına sığınıyor. Kendisine sığınan bu genci öldürmeyi kendine yakıştıramayan Argos kralı onu Likya kralına gönderir. Likya kralı da acınacak haldeki bu genci öldürmek istemez. Ve onu Olimpos dağında yaşayan aslan başlı, keçi gövdeli, yılan kuyruklu ve ağızdan alevler saçan canavar Chimera ile dövüşmeye gönderir. Bellerophontes, Pegasus adlı kanatlı atına binerek Chimera ile dövüşmeye gider. Chimera saldırdığında Pegasus havalanır ve Bellerophontes yere inerken mızrağı ile canavarı yerin yedi kat dibine gömer. Fakat Chimera yerin yedi kat altından alevler saçmaya devam eder. Anadolu'da binlerce yıldan beri anlatıla gelen ve Homeros'un bize bu şekilde aktardığı efsaneye göre hala yanan alevler Chimera'nın yerin yedi kat dibinden fışkıran alevleridir.
Ateş ilk çıktığında, keşfedildiğinde yaklaşık iki yerden çıkıyormuş, iki kanaldan çıkıyormuş ama yıllar geçtikçe üçe çıkmış, dörde çıkmış, o ateş çıkan yer sayısı artmış. Şu an benim sayabildiğim aktif olarak yedi noktadan ayrı ateş çıkıyor. Hala hepimizin bildiği ve devam eden olimpiyat oyunlarının Anadolu'ya gelmesi ve yanması bu ateşle başlamış. Bu ateşi gören Yunanlılar olimpiyat meşalesini buradan ilham alarak yakmışlar ve meşale o zaman bu ateşten doğmuş.
Yanartaş Çıralı sahiline altı yüz metre uzaklıkta, aşağıdan yukarıya doğru bir kilometre, yaklaşık bir kilometrelik patikadan tırmanarak çıkıyorsunuz. Bu tırmanış esnasında doğal güzellikler size eşlik ediyor. Arada mola verip aşağıda e, denizi ve doğayı izleyebilirsiniz. Yanartaş girişte sizi doğal güzelliğiyle karşılamakta. Yukarı doğru çıktığınızda ise karşınıza tarihi kalıntılar gelmekte. Bu tarihi kalıntılar bir zamanlar burada yaşamın olduğunu göstermekte. En önemli kalıntı ise Bizans döneminden kalan kilisenin bulunması. Gelirseniz bu taraflara, Çıralı Olimpos taraflarına mutlaka gezilecek yerlerden bir tanesi Yanartaş.
Bu arada Yanartaş tarafına gelmek için en uygun zaman sonbahar ve ilkbahar ayları Antalya'da. Saat dilimi olarak ise akşam üzerini seçmeniz daha güzel olur. Akşam da yanan ateşleri görme şansınız var. Çünkü bir kapanma saati gibi bir durumunuz yok sizin burada.
Artık aşağı iniyoruz.
Yanartaş'a ziyarete geldiğinizde ise konaklayacağınız tesisler genellikle Çıralı ya da Olimpos sahillerinde yer almakta. Bu kısımlarda bungalov otellerde konaklamada size Olimpos ve Çıralı'nın ayrıcalığını sunacaktır.
Bugün de Yanartaş'ı ziyaret ettik. Yanartaş, Çıralı, Olimpos tarafına geldiğimizde mutlaka ziyaret edilmesi gereken yerlerden.
Havası da çok iyi. Şu an yine e, bahar, sonbahardayız. Kasım ayındayız. İnanılmaz bir hava var. Bence yazın gelmeyin. Ama geri kalan bütün zamanlar burası için ideal. E, gelirken de yanınızda yiyecek içecek getirmeyi unutmayın. Yukarıda küçük bir atıştırmalık yerleri var.
Gezinizin bir sonraki kısmında ise buradan aşağı doğru inip Çıralı sahillerine doğru ilerleyebilirsiniz. Bir sonraki videomuzda ise size Çıralı sahilini anlatmaya çalışacağız. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.